Erkeğin makyajı nedir abi? Saçı sakalıdır yani. Yani kendi kulvarımda iyiyimdir abi. Yani yarışmalara da girsek derece yapacak şekilde tıraş yaparım yani. Mesela ben usturayla tıraş yapıyorum. Hiç makas kullanmıyorum abi. Sen de bilirsin abi hatta geldiğin zaman değil mi abi?
Evet.
Şimdi usturayla şu an ben makas gibi ustura kullanırım abi. Eskiden biliyorsun tas tıraşı diyorlardı. Millet bakınca böyle iğ, tabii iğrelti gibi bakıyordu.
Gerçekten tas koyuyorlar değil mi? Tas.
Biz yapıyorduk tabii o modelleri. Ama şu anda o model moda oldu abi. Birader diyor on beş dakika sürdü diyor tıraş diyor. on beş dakika sürdü diyor. Kaç para verdim diyor. sekiz bin lira para verdim diyor.
Eren merhaba, nasılsın?
Teşekkürler Levent abi. Sen nasılsın? İyisin abi.
Evet, Allah'a şükür. Ben seni tanıyorum. Esnaf seni tanıyor. Bu cadde seni tanıyor. Ama Balıkesir seni tanımıyor. Seni tanıyabilir miyiz?
Balıkesir de beni tanıyor Levent abi.
Tanıyor mu?
Orada bir inceliğe değinelim. Yani otuz yıldır biz bu piyasanın içindeyiz yani. Kuaförlükle uğraşıyoruz.
Eren bu arada kahveni nasıl alırsın?
Abi orta içiyorum abi. Teşekkürler.
otuz yıl oldu mu?
otuz yıl oldu abi. otuz yılı doldurduk yani. Allah'ın izniyle.
Çıraklığa ne zaman başladın?
Çıraklığa abi on yedi yaşında başladım. Daha temeli de ufak okul zamanlarında da tabii berbere gidip geliyorduk yani.
Yani askere gitmeden askere gitmeden sen çıraklığa başladın.
Yaz tatillerinde. Askerliğe gitmeden tabii başladık yani. Şu an yaş kırk bir. Abi işte hesaplasan bayağı bir süreç oldu yani.
Berberlik senin için sadece bir meslek mi yoksa bir yaşam biçimi mi?
Abi seviyorum ben bu işi. Zaten sevmeden olmaz. Yani belli bir isim yaptık Balıkesir'de. Yani kendi kulvarımda iyiyimdir abi. Yani yarışmalara da girsek derece yapacak şekilde tıraş yaparım yani.
Altın makas lakabın var senin.
Yani. Yani abi saç tasarımı abi bizim işimiz. Sade saç kesmiyoruz yani. Şekillendirme, şekil.
Müşterilerin özel isteği falan oluyor mu öyle?
Oluyor abi. Yani cilt bakımı yapıyoruz. Ondan saç bakımı yapıyoruz abi. Ya da manikür, pedikür. İsteğe göre abi.
Saç kesimi, saç kesimi derken atıyorum ünlülerden ya da Hollywood yıldızlarından Türkiye'deki artistlerin saçına benzer şekil olsun, benim şöyle yandan çiz, yakıştır beni falan diyen oluyor mu öyle?
Abi bizim işimiz bu. Abi envai çeşit insan geliyor.
Şu an bizim tıraşın e, yapısını da değiştirdiler abi. Eskiden biliyorsun tas tıraşı diyorlardı. Millet bakınca böyle tabii iğrelti gibi bakıyordu.
Gerçekten tas koyuyorlar değil mi? Tas
Biz yapıyorduk tabii o modelleri. Ama şu anda o model moda oldu abi. Şu anda yüzde yetmiş kesiminde aynı model yani. Yanlar sıfır.
yanları kesiyorlar.
Tabii. Üstler bizim onu alaburus tıraşı derdik yani abi.
Hmm, Amerikan tıraşı gibi.
Aynen. Şimdi bas kat bilmem ne. Yani değişik şekiller almaya başladı.
Bu isimler nasıl oldu şimdi? Amerikan, ben, ben şunu biliyorum şimdi. Amerikan tıraşı diyorlardı. İşte arkadan enseyi topluyorduk, kestiriyorduk falan.
Yani yanları alıyorduk abi.
Şimdi isimler ne oldu?
Şimdi abi isimler yok bas kat, yok bilmem ne kat. Değişik şeyler oluyor abi. Tıraşın şeyi bellidir zaten. Alaburus tıraşıdır, Amerikan tıraşıdır. Yani astsubay tıraşı şu an baskat tıraş diye geçiyor yani.
Yani isimler,
Yani isim takıyorlar abi. Bunu da yurt dışından esinleniyor ama gerek yok abi. Çünkü bizim berberlerimiz yurt dışında daha iyi. Yurt dışında hani kesen yok. Misal Almanya'ya git, berberlerin yüzde doksanı Türktür yani. Buradan gitmedi. Sanatkar çünkü. Çünkü çıraklıktan yetiştiğimiz için burada üç sene çıraklığa gidiyoruz abi.
evet.
iki sene de kalfalığa gidiyoruz şeye. Kalfalık tabii, kalfalığa gidiyoruz. E, bir senede ustalığa gidiyoruz. altı senede biz bunun eğitimini alıyoruz zaten yani. Çekirdekten.
Uzun bir süre içerisinde kolay olmuyor.
Tabii.
Bir berber kolay yetişmiyor.
Aynen öyle abi. Şu an zaten çırak yok. Çırak yetiştiremiyoruz. Yani kırılgan, hemen laf söylediğin zaman iki gün sonra misal adam işi bırakıyor gidiyor.
Sen on yedi yaşında başladın. Ustan nasıldı sana karşı davranışları?
Yani katıydı yani.
Olması gereken o muydu?
Olması gereken oydu. Katı olmasa bu işi öğrenemezdik yani, yapamazdık.
Şimdi gençler çıraklık olarak geliyordur senin belki yanına. Ben tahmin ediyorum elinde telefon.
Aynen öyle.
Seni izleyeceğine elinde telefonla.
Yani affedersin bir hayvan gibi komut veriyorsun. Komutla yönlendiriyorsun yani. Komut vermeden yapmıyor. Şunu yap, bunu yap. Ee, yapılması gereken işleri yapmıyor. Mesela bizim söylememizle. Mesela sabah geldiğin zaman dükkan temizliği nedir? Önce gelirsin dükkanın paspasını yaparsın. Temizliğini yaparsın. İşlerini bitirirsin, oturursun, beklersin. Bu model yok. Geldiği gibi dükkan açıyor, eline telefon alıyor. Dediğin gibi abi iyi şeye değindin abi. Aslında ben buna yasaklama getirdim. Şimdi benim yanımda iki tane eleman var. Telefon yasak abi. Mesai içinde dedim hani kullandırtmıyorum yani. Çünkü bu işi öğrenmesi için o, o tabii onun da bizim mertebeye gelmesi için çekirdekten yetişmesi lazım. Çevre edinmesi lazım. E şimdi bizim belli başlı bir çevremiz var.
Aslında berberlik gerçekten güzel bir meslek.
Yapıyoruz.
İleriye dönük bir meslek. Elinde, elinde sonunda tıraş olacağız biz sana gelip.
İleriye dönük bir meslek abi.
Ama elinde eğer meslek, elinde bir e, altın bilezik istiyorsan bu şekilde e, direktifleri veya senin söylediklerini uygulaması gerekiyor.
Aynen öyle abi. Şu an yetişmiyor. Çırak yetişmiyor abi.
Eren, ilk kez makas tuttuğun günü hatırlıyor musun?
Şu an yetişmiyor. Vallahi çok uzun zaman geçti Levent abi.
on yedi yaşındaydın.
Aynen on yedi yaşındayım ben.
İlk nasıl tıraş ettin?
İlk vallahi mahallede arkadaşlarımla başladım abi. Mesela kendime malzemelerimi aldım. İş yerinde değil de mahallede onlara tıraş yapa yapa pratik yaptım. Kendi çocukluk arkadaşlarım. Yani onlarda öğrendim tıraş yapmayı. Sonra açtım yani. Ben ama hızlı bir şekilde öğrendim abi. Çünkü bir azim var. Dedim öğreneceğim bu işi, dedim yapacağım.
Ya elin yatkındı yani senin.
Aynen öyle abi. Bir, bir yıl içerisinde başladım misal. Bir yıl sonra misal şu an kalfalar haftalık alıyorsa ben yüzdeyle başladım yani. Bizim usta da öyle bir güzellik teşvik ediyordu yani. Misal sakal tıraşına başladığın zaman yüzde veriyordu. Ondan sonra tabii o zaman para kazanmaya başladığın zaman, çünkü yüzde alıyoruz yani. Haftalık değil günlük. Bu sefer daha hızlı saldırıyoruz. Daha öğreneceğim öğreneceğim. Bu sefer kendimizi geliştirdik. Mesela ben usturayla tıraş yapıyorum. Hiç makas kullanmıyorum abi. Sen de bilirsin abi hatta geldiğin zaman değil mi abi?
Evet.
Şimdi usturayla şu an ben makas gibi ustura kullanırım abi. Kat kesimi. Çünkü bayan kuaförü geldi beni tebrik etti abi. Dedi biz bu katı dedi veremiyoruz dedi yani. O da tabii cesaret istiyor. Tabii biz elimizi kestik mi bu işi yaparken elimizi kestik yani.
Evet.
Hani tabii öğrenmesi kolay olmadı.
Öğrenmesi kolay olmamıştır.
Ama üzerime tanımıyorum. Kat kesimi gelsin. Yarışmaya da girelim. Şu an beş yüz tane belki berber vardır. Hani kuaför demiyorum. Bayan kuaförler ayrı. Onları keza bir kenara bırakıyorum ama ama kat kesiminde yarışabilirim abi. Yarışma düzenlensin.
Mesleğe başladığında seni en çok zorlayan ne oldu?
Abi şimdi ufak yaşta başladığımız için kendi arkadaşlarımızı görüyorduk. Misal e, bunlar oynuyordu. Misal biz o dokuz buçuk onlara kadar on bir, on iki e, gerekirse hani duruyorduk. O zamanlar tabii iş yoğunluğu vardı. E, mesai bittikten sonra bakıyorduk onlar geziyorlar, şey yapıyorlar. Ulan diyoruz biz bu yaşta çalışıyoruz. Bunlar kendi arkadaşlarımız geziyor. Okumak ister miydin? Tabii ki okumak isterdim ama meslekte şart mı? Şart. Tabii herkesin okuma gibi bir lüksü yok. Yani biz de bu mesleğe yöneldik. Tabii severek yani.
Bir pişmanlık yok herhalde sende şu an.
Babam dedi pişmanlık yok abi. Babam dedi hangi işi yapacaksın dedi. Baba berberlik yapıyor. Ağzımdan o gün çıktı. O gündür bugündür girdim girdiğim gibi o iş. Başka hiçbir şeye yönelmedim.
İlk dükkanı nerede açtın?
İlk dükkanı postanenin üst tarafında açtım. Orada bayan kuaförüm de vardı. Unisex yapıyordum yani. Bay bayan. Üst tarafında bayan vardı, alt tarafında erkek vardı. Bir yanımda yirmi dört kişi çalışıyordu.
O zamanlar bayağı teşkilatlıydık tabii. Ee, ondan sonra tabii bizim orada bir rahmetli İmran amca vardı. Allah rahmet eylesin. Tabii onun vesilesinde Mortaş İşhanı'ndaydı yerimiz. O öldükten sonra ondan sonra ben oradan çıkmak zorunda kaldım. Tabii o orada bana yardımcı oldu. Ondan sonra hmm, bayanı kapattık. Sonra orayı kapattık, tesviye ettik. Ondan sonra o dükkanın aşağısında yine bir iki dükkan aşağıya açtım. Orada da bir beş yıl falan devam ettim. Ondan sonra buraya valinin arasına geldik. Burada devam ediyoruz. on yıla aşkında buradayız yani. Çok mekan değiştirmek iyi bir şey mi? İyi bir şey değil. Şu an e, esnaflık yapıyorsan kendi yerin olacak. Kirayla uğraşılmaz. Şu an Balıkesir esnaflarına bak, yüzde yetmişi yani insanlar şu an kirasını ödemekte zorlanıyor. Ee, elektriğini keza ödemekte ya da yanında eleman çalıştırıyorsa üç gün, beş gün, on gün aksamalı oluyor yani. Şu an dükkan kiraları da fırlamış şekilde yani. Şimdi üç bin liralık, beş bin liralık ya da adam çekmiş otuz bin lira. Şimdi bu adam nasıl ödesin bunu Levent abi?
Evet.
Nasıl, ne kazansın yani?
Yani yanındaki
Bismillah dükkanı açtığı zaman, oraya kilidi açtığı zaman bir milyardan başlıyor abi. Nasıl ödesin abi? Yani kesinlikle e, bizim oda başkanımız diyeceğim ama oda başkanının elinde olan bir şey değil. Teşvik etmesi lazım. Şimdi a, çocuk dükkan açacak gençlerimiz e, nasıl ödeyecek? O çevreyi oluşturabilmesi için bir üç sene geçmesi lazım bir dükkanın oturabilmesi için. Hemen dükkan açtığı gibi hemen öyle olmuyor yani, hemen tıraş yapmaya hemen başlamıyorsun yani. Tabii bir süreç var. üç senede o kemik müşterisini otur, oturabilmesi için üç yıl geçmesi lazım Levent abi.
berberlikte ustanından aldığın en değerli öğüt neydi? Ustandan en iyi öğüt.
Bu işe sıkı sarıl. Biz bu işin ekmeğini yedik. Benim ustam da bu işe sıfırdan başlamış. Garibanlıktan gelmiş. Yani hiçbir şey yokmuş. Şu an evi, arabası, durumu iyi, eski berber olduğu için. O da sadece çalış. Gelen müşteriler, onlar senin veli nimeti. Misal bir sakal tıraşı olurken bile müşterinin acelesi varsa bile sen acele etmeyeceksin. Çünkü sakal tıraşı şakaya gelmez.
Evet.
Adam çünkü bir kesildiği zaman suratta iz bırakabilir. Şimdi erkeğin makyajı nedir, nedir abi? Saçı sakalıdır yani. Yüzüdür.
Evet.
Yani bayanlar bunu fondötenle kapatabilir ama bir erkek öyle fondöten bilmem ne kapatamaz. Çok en önemli uyardığı şey budur Levent abi. Özellikle ustura tıraşında müşterinin ne kadar acelesi olsa da sen acele etmeyeceksin. Yavaş bir şekilde rutin nasıl yapman gerekiyorsa biz nasıl öğrettiysek o model yapacaksın. Bir de dürüst olacaksın. Kimsenin hakkını yemeyeceksin. Elemanların çalışıyorsa hakkını hak ettiğin hakkıyla vereceksin. Hakkaniyete önem vereceksin diyordu yani abi.
Berber fiyatlarına değinmek istiyorum.
<clears throat> Abi iyi bir konuya değindin şu anda.
En çok fiyatlar aslında bize göre yüksek mi ya da size göre kötü mü?
A, abi değil aslında. Çünkü abi şimdi e, Levent abicim abi bir paket sigaradan dem vuralım abi yüz lira.
Şimdi biraz önce de söyledim, dükkan kiraları vesaire falan dedim de personel giderleri.
Yemek yiyorum. Abi çok yüksek şimdi. Yani personel geliri çok yüksek. Sürüm olması lazım ki. Biz buradan mesela yüz lira yüz elli lira tıraş kesmemiz lazım. Saç kesmemiz lazım. Ee, günde otuz kırk tane insan yapman lazım. Yetiştiremezsin abi. Bir insan akıbeti bellidir. yirmi tane tıraş çıkarabilir. Ne kadar hızlı yapsa da yani. Çünkü bir at kırk sene koşmaz. Ne olur bu sefer arıza vermeye başlar vücut. Sıkılırsın. Şu an hani dört yüz beş yüz bandında geçiyor bizim saç kes, sade kesim. Ee, misal müşteri geldiği zaman diyoruz ki saç sakal yıkama oluyor misal beş yüz falan diyoruz. Ya çok değil mi? Ya abi diyorum bir yemek yiyorsun. Misal beş yüz lira abi. Gidiyorum misal bir döner ye ayran yanında ıvır zıvır bir şeye dört yüz lira abi dedim. Bunu bir gün veriyorsun abi dedim. E abi bu on beş günde bir, yirmi günde bir beş yüz lira abi. Şimdi bir bayanlara dem vurduğumuz zaman e, bayanlar bir saç kesiyor sekiz yüz lira alıyor. on dakika sürüyor abi bayan saç kesmesi.
Daha az yüksekmiş fiyatları.
sekiz yüz lira para alıyor abi. on dakika abi bayan kesmesi. Çat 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 makasla giriyor. Kat veriyor misal. E biz teferruatlı abi ilgileniyoruz abi. Burun tüyünü alıyoruz. Kulaklarını temizliyoruz. Yanaklarına bakıp masaj gerekiyorsa elemanlara yönlendiriyoruz diyoruz. Oğlum gelmiş müşteriye yumuşat, hafiflet. E bunları yapıyoruz. Hani bizim beş yüz altı yüz lira aldığımız para da çok görünmemesi lazım bence.
Yani müşteriler yüksek mi görüyor fiyatları?
Abi yüksek geliyor abi. Abi İstanbul'da mesela bin lira, üç bin lira, beş bin. Adam isim yapmış İstanbul'da. E bizim buradaki berberler onlara ona basar abi. O isim yapan berberleri. Bir şey yok ki. Adam bir ismi yapmış. Saç kesmeyi bilmiyor. Ne olmuş abi? üç beş tane ünlü gelmiş abi. Adam ne yapıyor? beş bin lira, on bin lira para alıyor. E bizim burada da özenti var mı oraya giden, tıraş olmaya giden? Var abi.
Balıkesir'den İstanbul'a.
Aynen. İstanbul'a giden o özenti var. Adam on bin lira veriyor. O on bin lira veren adam buraya geldiği zaman buraya verdiği para eli titriyor abi verirken. E ben biliyorum, şimdi isim vermek istemiyorum abi.
Ben giden insanlara da biliyorum.
Yani saçını kestirmek için İstanbul'a gidiyor.
Aynen.
Lüks.
Lüks berber diye.
Lükse bak.
Lüks değil ki abi. E gidenler de var. Benim arkadaşım gitmiş anlatıyor. Gitti birader diyor saçın diyor affedersin diyor mahvetti diyor yani. Hani ben böyle bir şey görmedim. Gitti isme gittik ama diyor. Şimdi isim vermeyelim burada, reklam olur. Reklam da yapmayalım daha doğrusu.
Gerek yok.
Aynen abi. Abi hani giden insan memnun değil abi. Gitmiş birader diyor on beş dakika sürdü diyor. Tıraş diyor. on beş dakika sürdü diyor. Kaç para verdim diyor. sekiz bin lira para verdim diyor.
Ne yapmış? Saçına kuş mu kondurmuş?
E ne yaptı dedim. Saç kesti de yıkadı dedi. Bir tonik monik bilmem. Onu biz de yapıyoruz burada. Tonik nedir ya? Toniğin şişesi yüz liraya. yüz lira, yüz lira abi.
Şimdi fiyat gerçekten çok afaki değil mi sence sekiz bin lira?
Abi sekiz bin lira para işte dediğin zaman yani
Mekanı nerede bunun? Lüks yerde o zaman.
İstanbul'da bir yerde abi.
Hafta tatili pazara dönüldü. Bu pazar günü olması sence yanlış mı?
Abi onda çok büyük sıkıntı sıkıntı yaşanıyor.
Çünkü şunu söylemek istiyorum şimdi, atıyorum memur olsun, diğer çalışanlar olsun, pazar günü tatil. Ama ne yapmışsın?
Abi bunu
E, hafta içi de gelemiyoruz tıraş olmaya.
evet.
Akşam da bakıyoruz iş çıkışı berberler kapalı. E, cumartesi çalışan var. Ama cumartesi açıksınız. Biz çalışıyoruz. Misal vereyim. Ben pazar günü tıraş olmak istiyorum. Niye? Hafta tatilim benim. Ona rağmen pazar günü. Neden pazar?
Abi bunu isteyenler şahıslar değil yani, anladın mı abi? Bu Türkiye Cumhuriyeti Bakanlık onaylı. Ticaret Bakanlığı'ndan onaylanmış şey abi, tescilli. Ee, bunu isteyenler berberler abi.
Ama bunun öncesinde pazar günü değildi.
beş yüz tane berber varsa bunun dört yüz elli tanesi kapansın istiyor, elli tanesi açılsın istiyor. Hani bu şeyinde değil yani. Bunun onun zorluğu da oluyor abi şimdi.
Yoğun günün hangi gün?
Abi ee, ba, abi gün günü tutmuyor ya. Misal hani en yoğun günümüz cuma günü oluyor diyoruz abi. Bir bakmışsın abi salı günü hiç iş olmuyor diyorsun. Salı günü inanılmaz iş olmuş abi. Yani hiç oturamamışız. Cuma günü de salı günü yaşadığımız şeyi yaşıyoruz. Yani şu aralar denge de şaştı abi. İnsanlarda para yok Levent abi. Mesela on beş günde tıraşa gelen adam artık ayda bir tıraşa geliyor. Tabii pandemi de belimizi büktü abi. Pandemide yarıdan çoğu müşteriler alıştı evinde tıraş olmaya.
Değil mi?
Gelmiyor yani abi. Abi şimdi millete de hak veriyorum abi.
Herkes elinde tıraş makinesiyle.
beş yüz lira para da çok para abi. Yani üç yüz lira beş yüz lira para da çok para yani. Şimdi bir insan orada gelip hani tıraş olduğu zaman gariban insan şey olduğu zaman gariban insanlara da tıraş yapıyoruz abi. Para almıyorum yani. Durumu olmayanlar misal yaptırttırıyorum. Ee, Tabii şey oldu, misal adamlar veresiye de şu, şu an veresiye inanılmaz çoğaldı. Gelen bakıyor para yok, aylığı aldığım zaman ödeyeyim diyor falan. Bu sefer öyle olunca da ne oluyor abi, şevkin kırılıyor. Hani baştan söylüyor param yok falan diyor.
Evet.
Bu sefer o hazla yaptığın tıraşı hafif hafif şey oluyor. Yapıyor. Ama insanların durumu kötü abi. Maddi açıdan sadece bizim berberlik değil, bütün esnafların Allah yardımcısı olsun abi. Belli kısımlar iş yapıyor abi, gıda sektörleri. Yani vesaire bunlar. Tabii yeme içmeden insanlar kesemiyor abi. Ama kişisel şeylerinden millet kesmeye başladı abi.
Eren, en unutamadığım müşteri anın var mı?
Var abi. Abi şimdi yıllar önce dükkanda hem bunu fıkır, fıkra gibi de olur abi anlattığım zaman. Ee, sakal tıraşı yaptım abi. Çırağı verdim müşteriyi. Buna dedim hani yüzü yıka, kolonya krem dedim falan böyle şey. Yap, tamam abi. Çırak da tabii daha o zaman daha yeni başladı. Kolonya krem şey yaptı abi, sürdü yüzüne falan. Kolonya sürdü pardon abi, krem değil. Kolonya sürdü abi. Müşteri de dedi ki o zarf içerisinde ama kolonya da bol sürmüştü o zaman. Ya kulaklarımı yakar mısın falan dedi. Abi sadece çakma çaktı, harladı. Adamın her yeri ateş oldu abi.
Oo.
Yüzüm, ben de yan tarafta tıraş yapıyorum. Baktım böyle eyvah dedim, yanıyor adam. Havlu vardı elimde, <laughs> havluyla vurdum abi. Tabii adam kaş, kirpik falan ütülendi. Oğlum ne yaptın falan. Abi dedi işte şeyinde çırağı. Hadi müşterinin yanında o zaman bir şey de demedim. Adam da tedirgin oldu. Bembeyaz oldu adam abi. Ama adam böyle böyle değil abi yani. O Kolpaçino'nun bir film vardı ya abi. Adam yüz, arabayla <laughs> gidiyorlardı da kolonyayı döküyordu ya abi. Adam yemin olsun var ya kolonyadan nefret etmiştir abi.
Müşteri bir şey söylemedi mi?
Bir şey demedi abi ya.
Yandı kaşları gözleri.
Ya adam tedirgin şey oldu abi. Kirpikler falan ütülendi tabii. Kolonyayı da bol sürdü o zaman. Adamın her yerinde alev oldu abi.
E sonrasında nasıl düzelttiniz?
Hı?
Sonra tıraş mı ettin tek?
O kadar ütülenme oldu abi ya. Öyle şey değil. Ben zaten havluyla hemen müdahale ettim zaten.
He, havludan dolayı.
Öyle şey değil. Suratına sürmüş şeyi. Adamın her yeri alev oldu abi. Bir tane daha kısa bir anı daha var abi. O da bu Şener Şen'in gibi cips marka şeyi abi. Ee, var ya orada reklamda jilet olayı gibi abi.
Evet.
Eleman yine bir tane müşteri vardı, üniversite öğrencisi. O da durumu yoktu. Ben onu elemanlara veriyordum hani tıraş yapsın diye. Abi ele, ara makasını kulağa bir çaktı abi. Kulak beşe ayrıldı abi böyle. Bak şey gibi. Baktım kulak burun kanı da durmaz abi şeyde. Bizim meslekte bildiğimiz için abi.
Kulağın.
Kolay kolay şey olmaz abi. Durmaz yani. Baktım şey yapıyor. Ondan sonra tampon yaptık, şey yaptık falan böyle. Yok. Ondan sonra eleman da böyle elinde kan taşı var işte abi. Abi kan taşı şey arkasında dolanıyor şey müşterinin. Ondan sonra müşteri de artık dayanamadı. Öyle olunca elemana bir tane bizim şey yaptı. Hafiften öyle bir tokat vurdu. Dedi oğlum bir git dedi ya. <laughs> Ben de, de ölüyorum sen. Abi kan taşı sürüyorum, kan taşı sürüyorum. Neyse onu da öyle bir anımız oldu abi. Onu da öyle hastaneye gönderdik. Şey yap.
Berber koltuğuna oturanların genelde en çok şikayet ettiği konu ne oluyor?
Ne açıdan abi?
Genel anlamda.
Abi şimdi berber demek psikolog demek. Ya buraya gelen tabii eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız. Ya ailesine paylaşamadığı şeyi bize açıyor, bizle paylaşıyor abi sıkıntılarını.
Ayrı bir muhabbet oluyor değil mi o zaman?
Yani tabii abi yani sen de gittiğin zaman az çok biliyordur abi.
Evet.
Berber koltuğuna oturduğun zaman ya adam konuşmak istiyor, bir şeyler anlatmak istiyor. Anlatıyor abi. Zaten ama berbere hiçbir şey anlatmayacaksın, evlenirken davetiye bastırma zaten. Berbere söyle Balıkesir duyar abi.
Öyle mi?
<laughs> Bütün dedikodu time berberden geçer abi.
<laughs>
Önce duyar.
O onu yapmış, o onu demiş, o bak böyle olmuş.
Aynen abi. Abi çünkü herkes geldiği için ondan bir şey, ondan bir şey, ondan bir şey abi. Yani sen gazetecilik yaptığın için abi berberden bir nevi abi gazeteci gibi düşün yani.
Çıraklık kültürü bugün hala yaşıyor mu yoksa kaybolmaya başladı mı?
Abi kaybolmaya başladı. Yüzde seksen abi kayboldu diyelim. Yüzde yirmi abi çıraklık. Yani şu an git berberlere abi çırak imkansız yok. Bir tane vardır, ondan da memnun değildir. Aynı keza ben de aynı şeyleri yaşıyorum. Bizim rahmetli bir dostumuz vardı. Onun oğlu var yanımda. Ömür. Berber Ömür. Onunla beraber çalıştık. Onun babası da benim ustamdır. Allah rahmet eylesin. Toprağı bol olsun. Onun oğlu var işte. Onunla çok uğraşıyorum. İnanılmaz. İnanılmaz uğraşıyorum. Beni var ya benim psikolojimi bozuyor. Düzeltmek için, topluma faydalı olması için çok uğraşıyorum. Uğraşacağız da yani. Çünkü o da bize babasından emanet. Yani uğraşıyoruz yani. Yetiştirebilmek için. Yetiştirdik mi saç tıraşı yapmaya başladı mı yap. altı ay içerisinde ben ona tıraşı öğrettim. altı ay içerisinde. Şu an tıraşı yapıyor, şey yapıyor. Tabii yüzde verdim, şu an yüzde çalışıyor.
Yapabiliyor mu şimdi?
Mesela. Ben ustamın bana öğrettiğini ben de uyguluyorum.
Ne güzel.
Ben de aynı neyse tıraşa başladım. Ben de yüzde veriyorum. Şu an yüzde çalışıyor.
O zaman sen de o,
Yüzde verdim. Tabii altı aylık insana adam yüzde verir mi abi?
o ar- sen de elini bırakmayacaksın o kişinin.
Bırakmıyorum. Biz de el verdik ona. Tabii onlar bizim devamımız olacak. Ben yetiştirdim. Ben yetiş- ben yetiştirdim bir sürü insan da var şu anda piyasada. Dükkan açmış. Ben ne yapıyorum? Gurur duyuyorum yani. Yurt dışına giden var. Dükkan açan var. Çünkü onlar diyor ki Eren abinin yanında yetiştim ben. Diyor yani. Bu benim için iyi bir şey. İnsan yetiştirmek.
Bizim işimiz bu abi, yetiştirmek.
Eren bize
Bazı insanlar öğretmiyor Levent abi. Göstermiyorlar çocuklara. Misal o kuzeye gitmiş adam sadece yer süpürüyor. Ya öküz mü bu? Baka baka. Kardeşim pratik yapacak yani bu adamı öğrenmesi için. Yapa yapa. Baka baka değil. Bir gün yamuk, iki gün yamuk, üçüncü gün yamuk. E, kendimiz oturuyoruz önümüze. Tamam ben de seviyorum. Aksesuarı seviyorum. Saçımı seviyorum, sakalımı. Ama oturuyoruz ama yapa yapa. Baka baka değil. Adam iki senede öküz. Oğlum geldi benim yanıma. Sen ne yaptın iki senede? Abi işte. Oğlum sen iki senede dedim hiçbir şey öğrenemedin dedi. Yok sıfır. E yanıma geldi şimdi tıraş. Abi ben senin yanında olsaymışım şimdiye ben atış. Ona da altı ay içerisinde öğrettim abi.
Eren bize zaman ayırıp sorularımızı cevaplandırdığın için teşekkür ederim.
Abi ben teşekkür ederim.
Seninle birlikte güzel bir vakit geçirdik.
Sağ ol abi. Allah razı olsun abi. Aydınlattın bizi abi. Onur ettin. Bir ona teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti. Levent abim sevdiğim bir abimdir. Yıllardır tanırım. Allah razı olsun abi. Teşekkürler.